Vay vay, uzun zaman sonra görüştük ha. Tabii görüşürüz oğlum. Siz iyice değişmişsiniz ya. Lan bu kim? Lan canavar. Lan korkma korkma. Mahmut lan. Benim ben. Mahmut abi senin bu yüzüne ne olmuş böyle ya? Ne olacak koçum? Giysimizi değiştirdik yani. Artık böyle dolaşacağım. Yapma. Allah aşkına. Videonun tadı kaçar. Kaçmaz kaçmaz. Merak etme. Ne yaptın köyde? İş güçler. Ne yapak? Fındığı bitirdik şimdi. Biliyor bu bölümler var ya daha çekilecek. O yüzden geç kalmayayım diye. Yani erken geldim. Oğlum bir dahaki haftaya çekerdik, bir şey olmazdı ya. Aman boşver. Bu video devam edecek daha. <sighs> Olması gereken iyi. Siz ne yaptınız tatil matil? Ne yapalım? Gezdik dolaştık. İyi iyi. Dolaşın dolaşın. Dolaşma hakkınız var zaten ne? Hayırlısı inşallah. Yani bu sene sezon finali 80. bölümlere kadar gelebilir. 90. 90'a da gelebilir. Ah, neyse bunları bırakalım da bu şeytan meselesini konuşalım. Ama bırak şeytanı ya. Daha ne konuşacağım? Konuşmam lazım, işim var. Ya ne yapacağım, bırak şunları ya. Bu evi siz mi yaptınız? Yok oğlum, bulduk buraya geldik. Ha, iyi. İş güç nasıl? İyidir çok şükür. Daha ne olsun. Bu ben şey gördüm. Mikdat Hoca'yı. He. Ben bir 3 güne Bodrum'a gideceğim dedi. He. Sonra aranızda olurum dedi. Ya vay be Mikdat Hoca. 3 gün sonra bir yanımızda olacak. Niye gelmiyormuş? Bilmiyorum. Tatile falan gidecekmiş. Biz de tatile gidelim o zaman. Yeni geldiniz ya. Olsun oğlum. Tatil gıdanın gıdasıdır. Bunu unutmayalım. Unutmayalım unutmayalım da. Yani önce bir Takasa bağlamamız lazım. Tercih yapmamız lazım. Öyle olmaz. Yok oğlum, zaten biz yarışmaya girdik. 2 tane uçak bileti aldık. 2 tane tatil bileti. 3 tane de kahvaltı bileti. Ne kahvaltısı ya? Kahvaltılık böyle bir şeyler yemek için bilet verdiler bize. Bedava. Ha. Yani. Anlayacağın şu, senin arkandan bağlayan bir insanın önce önünü ve ondan sonra ihtiyaçlarını giderir. Yani şimdi görünen köy kılavuz istemiyor ya. Evet. Görünen yol da istirahat istemiyor. İstirahat ne alaka ya? Anladın yani. Yani yolda rahatlık yok öyle. Yani anlaması şu. İstirahat demek. Görünen köy kılavuz istemiyor. Görünen yolda uyku istemiyor. Bu kadar basit. Oho. Yollar virajlı ya. Hiçbir şey olmaz. Bir dahakisine eski köye götürürüm ha. Köye mi? Ya bırak köyü ya. Ne yapacağım köyü ben? Minecraft dünyasında zor yaşıyoruz zaten. Köyde mi yaşayacağız? Aman. Bir iyilik de yaramıyor size. Asıl sana iyilik yaramıyor. Neyse ya. Gidiyor mu evimize? Sonra gideriz. Şimdi biraz burada duralım da. Şu keşif falan yaşayak. Tamam. He profesör. İşimiz ne? İşim şöyle. Daha dolaşacak birçok yer var. Dolaşacak birçok yer mi? Ne anlaması gerekiyor bunun ya? Hep aynı yer. Bu Minecraft dünyasını herkes bilir. Saçmalama. Önce kendimizden bahsedeceğiz. İnsanlara, doğallara. Burada insan mı var? Var tabi. Bizim zamanımızda biz ta ya Minecraft dünyasından gerçek hayata dolaşırdık. Uzaya giderdik be. Sen ne diyorsun? Senin zamanda öyle, bizim zamanda olsa neler yapardık biz? Hey, yaşıyor şu an, niye yapmıyor? Ulan ne yapması be? İçimiz dışımıza çıktı ya. Yok böyle bir şey. Yüreğimizdeki zaman bu zamana gitti ya. Vallahi billahi ya.
Artık eve gitmek istiyorum. Ne zaman gideceğiz? Ben bilmiyorum. Önce kendimize plan kuracağız. Ondan sonra harita. Ondan sonra map. Ondan sonra liste. Tamam. Ne listesi ya? Alışveriş listesi. Cips, kola, pirinç, bulgur, deterjan onlardan alacağız. Ne alaka ya? Karı gibi konuşma. Sensin de karı. Bana bak. Artık bu şeytanlıktan çık. Müslüman olacaksın. Yok ya. Müslüman olacakmışım. O aslan için Müslüman olacağım. Ne alakalar aslandan? Müslüman olacak diyorsun. Diyorsan Müslüman olacaksın. Sen benim işime karar vermişsin. Ben kendi işimi kendim hallederim. Hayır. Bundan sonra benim sözüm geçecek. Bu kadar. Profesör sen artık köyüne git. Benimle dolaşma. Yok ya. Seni sevdim. Bir daha bırakamam. Ya kardeşim bir git defol git ya. Git ya. Tekmeyi koyacağım şimdi sana. Profesöründen de başlatma şimdi. Neyse eve gidek de sonra ben seni eve yollarım. Demek beni kovacaksın ha. Allah Allah. İster kovarım ister kovmam ya. Allah Allah. Sağ sor hesap soracak değil mi? Ulan senin canını kurtardım ben. Kurtarmasaydın. Yaşamak istemiyorum zaten. Ne güzel ölmüştüm oh. Niye hayatımı bozdun sen benim ya? Ne güzel cennetteydim. He cennette. Ateşlerde yanıyordun. Bana her yer cennet kardeşim. Bana her yer cennet. Senin gibiler burada olduğu sürece benim cennete gitme hakkım yok mu burada? Yok mu? Bana cevap ver. Bana cevap ver, yok mu? Of. Bıktım senden ya. Eve gidelim konuşuruz seninle. Konuşma konuşma yok. Evine gideceksin. Beni rahat bırakacaksın. Müslüman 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 aslan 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 yeter be. Kafamı şişirdin ya. Sen bana bağırdın şimdi. Evet. Delirttiniz beni ya. Ya şu kadar insanda bir akıl olsa ne beni kurtarabilirdi, ne beni cehenneme yollayabilirdi, ne de cennete, ne de bu hayatı tutabilirdi beni. Olmuyor, olmuyor. Bu hayatta eksik bir şey olmuyor abi. Olmuyor ya. Mafyalar gitti, sen çıktın karşıma.
Ya böyle bir şey var mı ya? Vallahi yalakalık malakalık bir şey yok. Ben anlıyorum seni. Tamam sen beni kurtardın. Ya 3 ay oldu hala peşimi bırakmadın ya. Seninle bu manitalar vardı, gitsene onun yanına. Almanya'ya, Berlin'e. Gitsene. Sen beni niye hala tutuyorsun? Niye tutuyorsun sen beni? Beni bırak artık, bırak. Beni bırak. Madem Müslüman diyorsun, git o Müslüman aslanların yanına. Beni bırak artık. Aslandan bana ne ya? Aslan kim ya? Bana ne? Bana ne aslandan? Eve gittiğimizde yollarımız burada ayrılacak profesör. Sen yoluma, ben yoluma. Ne? O bir kere öyle olmuyor. Nasıl olmuyor? Sen sağ ben selamet, tamam mı? Tamam tamam. Allah Allah. Bana teşekkür etmen lazım. Niye? Sen sağ ben selamet kelimesini söylediğim için. Yok ya. Teşekkür edecekmişim. Hayırsız. Profesörsün diye bir şey demiyor. Vallahi ayıp be sana. O kadar yanında durdum seni ya. Ne istersen yaptım. Eksik bir şeyini bırakmadım. Bak kardeşim. Ben sana kötülük yapmıyorum. Benim seninle derdim yok. Beni bırak. Sen git başka insanlara takıl. Biliyorsun sen de benden değilsin. Şeytanlardan değilsin. Ama senin yanı iyilikte. Tamam mı? İyilik kötülükle beraber olamaz. Senin iyiliğe ihtiyacın var. Sen beni bırak. Madem iyisin, kendini hayatta tek başına tutmak lazım. Kendini tek başına hayatta tutman lazım. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ben kendi yoluma bakayım, sen de kendi yoluna bak. Tamam mı? Anladın?
Yani benimle artık dolaşmana gerek yok. Bunu sana söyleyebilirim. Dur bekle, sana bir şey vereceğim. Al şu parayı. Artık benimle beraber olma. Bana rüşvet veriyorsun lan sen. Fakir miyim lan ben? Terbiyesiz. Ya ne kadar ahlaksız oldun sen ya. Ben zaten ahlaksızım abi. Sen beni ne sanıyorsun ya? Bırak peşimi, bırak. Ulan yazıklar olsun be. Canım verdim ben sana ya. Canımı. Bunu mu yapacaktın lan bana sen? Sen benden ne istiyorsun ya? Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Ben senden hiçbir şey istemiyorum, tamam mı? Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Beni bırak. Benim seninle derdim yok ya. Sen benimle böyle olmaya devam edersen bir kaza falan çıkacak. Bir karışıklık olacak, orta olaya dönecek ya. Sen beni bırak. Git buralardan, git. Ne yapıyorsan yap yap. Ne yapıyorsan yap. Beni rahat bırak. Tamam, beni rahat bırak. Artık yeter. Burama kadar geldi. Burama kadar geldi. Artık yeter. Ben sana bir şey istiyor muyum? Bana söyle. Ben sana hiçbir şey istiyor mu? İstemiyorum. Ama sen benden ne istiyorsun? Şimdi ben sana soruyorum. Sen benden ne istiyorsun? Sana yardım etmek istiyorum tabii ki de. Etme kardeşim, etme. Sen iyilik tarafındasın. Ben kötülük tarafındanım. Bana yardım etme. Bu kadar basit. Sen yoluna, ben yoluma. Eğer adam olsaydım şu an kendimi öldürürdüm. Ama ölmek istemiyorum şu an. Ama sen ne yapıyorsan yap. Tamam mı? Şimdi Almanya'ya gitmek istiyorsan ben sana uçak biletin masrafını falan karşılarım. Gidersin. Tamam mı? Manitalarla bir güzel oynarsın. Ama sonra geldin mi benim yanıma gelme. Ne yapıyorsan yap. Artık Almanya'da mısın, İstanbul'da mısın, burada mısın? Ama benim yanıma uğrama. Tamam mı? Ben bir 3 sene 5 sene yaşayacağım. Sonrasına bakarım.
Kabul ediyor mu? Niye sessiz duruyorsun be adam? Niye sessiz duruyorsun? Niye? Allah Allah. Bu adam konuşmuyor hiç ya. Taşı alacağım kafasına. Oğlum yapma lan şunu. Ne ara böyle olmaya başladın sen? Sen beni niye istemiyorsun şimdi? Ya gitmek istiyorum istemiyorum mu? Tamam lan tamam. Sonra bakarız. Ne sonra bakması ya? Şimdi kararını ver. Bir iki gün mühlet ver. Tamam. 2 gün mühletim var. Sonra biletini ayarlarız. Almanya'ya göndeririz seni. Tamam. Başka bir yere gidelim ya. Tamam. Ya bugün ya var ya da 2 gün sonra. Hadi beni uğraştırma. O zaman sen ne yapıyorsan yap, ben gidiyorum artık. Nereye gidiyorsun ya? Beraber gezek o zaman. Niye geliyor benim yanıma ya? 2 gün sonra gel. Gidiyor mu gitmiyor mu karar verirsin. Benim yanıma gelme artık. Hadi. Allah. Başıma bela oldu bu adam ya. Göndereyim de kurtulayım şunu.